Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber nasıl neydi? YouTube'da ismimiz değiştirilir. Onu öğreteceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar buradan YouTube'a giriyorsunuz, tamam mı? Buradan buraya giriyorsunuz ve böyle profil resminize tıklıyorsunuz ve buraya geleceksiniz. Burada böyle bir kalem gibi şey var. Kalem var. Ona basın.
Derya. Çıktı. Niye? Anladın işte.
Buradan adlarınızı değiştirebilirsiniz. Buradan
Yok.
bak şu en üstte tıklayın. Olsun yarın bugün yaptığınızda olmayacak. Yarın olduğunda yarın sakacı falan koyarsınız ve yazarsınız ne koyduysanız onu yazarsanız çıkar. Bakın ben aslında ismimi Sakacı Poyraz yazdım. Sakacı Aktirik yok Kral Poyraz'mış. Ben ismini Sakacı Poyraz Aktirik yaptım. Ondan sonra bakın ben buraya artık Sakacı Aktirik Poyraz yazdığımda artık burada benim kanalım çıkacak. Arkadaşlar bir de neydi? Bir dakika. Bakın ben bir tane bir şey yaptım. Bunu da böyle yapabilirsiniz. Ama her zaman buraya girdiğinizde olur mu? Yok. Ben sadece size göstereyim diye yaptım onu. Şimdi buraya bir dakika.
Bakın burada benim annemin kanalı da var. Yok, bu benim değil lan. Neyse. Annemin kanalını göstermeme gerek yok zaten. Arkadaşlar böyle işte yani nasıl desem böyle adınızı falan değiştirebiliyorsunuz. Ve şunu indirdiğinizde daha kolay indirebiliyorsunuz. İsminizi değiştirebiliyorsunuz. Yotube ben de indirmedim, sadece biliyordum. Videoda indireyim dedim. Bunu yazdığınızda arkadaşlar şuradan şuna tıklayın. Buna tıklayın ve o bu değildi. Hangisiydi ya, unuttum, neyse. Bunu indirip buradan artık ad falan değiştirebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Şöyle böyle burayı koyayım. Tamam, görüşürüz. Bay bay.